Sevgili akrepler ve bilhassa da sevgili yükselen akrepler, efendim Eylül ayı yayınına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Eylül iki bin yirmi dördü detaylı bir biçimde masaya yatıracağız. Önce klasik hatırlatmamı yapıyorum, kızmayın. Efendim öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen akrepseniz şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen akrepler, yirmi iki Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda, on birinci evinizde. Hayırdır? Sürgünden dönen hayalleriniz mi var? Yeniden bir hayata tutunma isteği, hayata dair yeni planlar, girişimler, belki yeni kariyer hedefleri. Böyle bir heyecan var sanki. Bir şey için bir çaba var sanki. Ne güzel sevgili yükselen akrepler. Evet, bir kere yaşamınız için yeni planlarınıza son derece dikkat çektiğiniz bir aydasınız. Ve bence birçoğunuz güzel iş görüşmelerine gidebilir. Kariyer çevrelerinde dikkat çekebilir. Yeni planları, hayalleri için yola koyulabilir. Hani bu anlamda da çok güzel. Ayrıca sosyal bir ay. Evet, arkadaşlar, keyifler, bir araya gelmeler bu anlamda da gayet güzel. Gelelim o zaman dolunayımıza. Bu ayki dolunay on sekiz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde. Nerede? Balık burcunda, yani beşinci evinizde yirmi beş derecede bir dolunay var. Bu da demek oluyor ki beşinci ev konularını ön plana çıkaracak bir dolunay. Fakat bu dolunayın en önemli özelliğini söylemek zorundayım. Bu dolunay efendim bir ay tutulması. Evet, artık tutulma mevsimindeyiz. Eylül'de ay tutulması, Ekim'de de güneş tutulması. Ay tutulmaları sonlanmalar, güneş tutulmaları başlangıçlar. Şimdi efendim evet, ay tutulması sonlanmadır. Yani ay tutulması bitişleri anlatır, sonlanmaları anlatır, vedaları anlatır. E bir hayli hüzünlüdür tabii, onu kabul edelim sevgili yükselen akrepler. Ama bir ay tutulmasının da gerçekten sizin hayatınızda çok güçlü çalışıyor olabilmesi için sizin haritanızda beşinci evinizde Balık burcunda yirmi beş derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. Açın bakın bakalım haritaları. Artı eksi üç derecede yirmi beş derecede bir gezegeniniz var mı? Ya da karşısında Başak'ta on birinci evinizde orada yirmi beş derecede artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Varsa yapacak bir şey yok.
Kader. Evet efendim, yani bu tutulma sizin için yüzde yüz etkili olacak demektir. Ha, bazen tutulmalar tabii artı eksi altı aylık bir döngüyü anlattığı için meseleler çok önceden de tetiklenebiliyor. Yani ben bunu mesela birebir danışmanlıklarda yaşıyorum. Aa, senin beşinci evinde atıyorum diyorum ki ay var. Ayın üstünde bir ay tutulması, bu ailede bir sağlık sorunu diyorum ya da çocuğunun sağlığına dikkat et diyorum. Diyor ki bana ben bunu geçen ay yaşadım. Doğrudur. Artı eksi altı aylık bir döngüden bahsediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Şimdi efendim tabii ki beşinci ev ay tutulmalarının en büyük riski aşk. Ayrılıklar, vedalar, sonlanmalar. Bu döngüde bir ilişki bitebilir. Artık o ilişkide veda zamanı olabilir. Bunu söyleyeyim. Hani aşk için biraz problemli bir ay. Ee, çocuğumuzun hayatında bir sıkıntı tetiklenebilir. Onun bir problemiyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Hamileler, kıpır kıpır gezmeyin ortalarda, dikkat edin. Bunu söyleyeyim. Böyle hamile kalmak için de çok iyi bir ay değil, onu da söyleyeyim yani. Ve tabii ki beşinci ev yeteneklerimiz, hobilerimiz. Ne bileyim, aa ben artık resim yapmayacağım ya da işte yani tamam takı yapıyorum ama gümüş çalışmayacağım falan. Olabilir. Tasarım yapıyorum ama artık şu alanlarla ilgilenmeyeceğim ya da başka bir şeye başlayacağım. Olabilir. Beşinci ev yatırımlar, yatırımlara dikkat edin. Ya da bir yatırımda pes etmeyin, vazgeçmeyin. Bunlara dikkat edin. Şimdi tabii burada bir de meşhur bir I C noktası var biliyorsunuz. I C noktası haritalarımızda mesela haritamızın dip noktasıdır değil mi? Bu ya dörtten ya beşten ya üçten geçer. Siz de beşinci evinizden geçiyorsa işte efendim yirmi beş derece civarıysa bu böyle ailevi bir problem getirebilir bu tutulma. Ya da işte taşınma, yer değişikliği bir mülk konusunda tetikleyebilir açıkçası. Evet, yirmi iki Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna girecek. Yani sizin on ikinci evinize. Şimdi tabii Güneş teraziye girdiğinde on ikinci evinize ister istemez Güneş hayat enerjimiz olduğu için böyle bir ufak hayat enerjisinde düşüşler başlar, onu söyleyeyim. Dolayısıyla yirmi ikisinden sonra tabii ki sağlığınıza da dikkat edin. Hem ruh sağlığınıza hem de fiziksel sağlığınıza. yirmi ikisinden sonra artık canınız daha böyle bir arka planda kalmak isteyecek. Çünkü böyle hani olaylara çok müdahale olmak istemeyeceksiniz, her şeyin içinde olmak istemeyeceksiniz. Biraz artık kendinizi arka plana atıyorsunuz. Belki olup biteni gözlemleme döngüsü başlıyor. Belki de bir takım laflar var, sözler var, dedikodular var. Bir takım insanların saçma sapan hareketleri, bir gizli düşmanlık var. Belki oraları anlamak istiyorsunuz. Ama çok ön plana çıkmayacağınız bir dönem başlıyor. Bunu söyleyebilirim sevgili yükselen akrepler. Bence çok da bir şeyleri kafaya takmayın.
Bakın sağlığınız her şeyden önemli. Şimdi tabii siz yükselen akrepler biraz takıntılısınız. Hele bir de kötü bir şey olduysa Allah artık. Yani çünkü yükselen akrep zaten mütemadiyen kendini dönüştürmek için bu dünyada. Ama sadece kendini değil, herkesi dönüştürmek için bu dünyada. Dönüşümün burcudur akrep. Anlatabiliyor muyum? Ve biliyorsunuz yükselen akrepler travmalardan beslenir. Duyguları çok büyük ve yoğun yaşar. Tutkusu şahanedir, aşkı şahanedir. Lakin öfkesi de pek şahanedir. Allah yükselen akrebin gazabından korusun derim. Yani o en iyi dost, kötü gün dostu, en tutkulu aşık, en büyük düşmanı olmayı da çok iyi bilir. Kindardır efendim, kusura bakmayın. O yüzden yükselen akrepte düşman olunmaz. Şimdi Güneş on ikide de sizi çok takıntılı yapacağı için böyle bir takım mevzuları da kendi kendinize büyütmeyin. Hep böyle negatifi, olumsuzu görme eğiliminde olmayın. Onu demeye çalışıyorum. Evet sevgili yükselen akrepler, ay boyu Mars Yengeç Burcu'nda dokuzuncu evinizde. Şimdi dokuzuncu evin de konuları sürüsüne bereket, yani bütün konular orada. O yüzden örneklerle gideceğim. Belli ki Eylül ayında ay işte Eylül ayında Mars dokuzuncu evinizden Yengeç'ten geçerken öncelikle şöyle bir hayata bakış açınızla dikkat çekeceksiniz. Belki manevi konular, işte dünya görüşünüz, hayat felsefeniz vesaire böyle bir derinlikli tarafınız var belli ki. Var bu Eylül ayında. dokuzuncu ev tabii ki eğitimler evi. Belki bazılarınızın akademik mücadelesi var, sınav mücadelesi var, eğitim mücadeleleri var. E, dokuzuncu ev, e, yurt dışı. İşte dur şu pasaportu halledeyim, vizeyi halledeyim. Yok yurt dışıyla ticaret yapıyorum. Aman şu işe bir tutunayım, şu işi bir başarayım. Veya yurt dışında yaşayan tanıdıklarınız var. Onlarla bir gündem. Umarım Mars'tan dolayı da <laughs> hani gerilmezsiniz, aman dikkat. Tabii ki Mars dokuzuncu evde mahkemeler evi, belki bir dava peşinde koşturuyorsunuz. Mars dokuzuncu evde işte benimkisi gibi böyle yayıncılıkla alakalı konularınız varsa belki eforunuz o konularda. E dokuzuncu ev efendim aslında başka neyi anlatır? Ee, bunları anlatır aslında. Bunun dışında bir de eşinizin ailesini anlatır ha. Eşinizin ailesi. Bakın onlarla Mars bir gerilim getirebilir, orada bir sağlık sorunu getirebilir, başka bir problem getirebilir. Hani buralara da dikkat. Belki de onlarla bir araya çok geleceksiniz, bilemem. Evet sevgili yükselen akrepler, Eh, günahıyla sevabıyla geldik yine sonbahara, değil mi efendim? Yine bir yaz sonundayız, yine sonbahardayız. Aslında çaktırmadan yılın sonundayız. iki bin yirmi beş kapıda. iki bin yirmi beşte dolu dolu bir dönem. iki bin yirmi beşte biliyorsunuz Satürn yine balıkta ama Koç burcuna da girecek. E, iki bin yirmi beşte Jüpiter ikizlerde ama Yengece de girecek. iki bin yirmi beşte tutulmalar artık aks değiştirecek. iki bin yirmi beşte Merkür Retrosu, Mars Retrosu, Venüs Retrosu, ay hepsi var. Yani anlatacak çok konu var. E artık iki bin yirmi beşte geldiğine göre ufaktan bende de hazırlıklar başladı. Ufak ufak hazırlanıyorum. En yakın zamanda karşınızda olacağım. O yüzden lütfen beni takipte kalın. Arada kontrol edin. Arada yorum yazın. Ben bunları çok seviyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. En yakın zamanda yeni yayınlarda karşınızda olmak ümidiyle. En derin sevgi ve saygılarımla efendim.